Ekrem İmamoğlu Düzce'de halkın arasında dolaşırken karşılaştığı iki genç ona şöyle dedi.
Galiba yanlış geldiniz.
Niye?
Burası Kartalkaya değil, burası Düzce. Biraz yanlış geldiniz diyor.
Olsun. Olsun.
Burası Kartalkaya değil Sayın Başkan.
Olsun.
Neden burada geldiniz?
Ye ye be. Az önce senin gibi bir genci daha yolladılar.
Tamam, e- elimi alabilir miyim?
Kurban olmayın, tamam mı güzel kızım?
Yani ben şunu da sormak istiyorum.
Kurban olmayın. Getireyim mi seni Kartalkaya'ya bir ara?
Yok, estağfurullah.
Tamam canım, hadi bakalım.
Akıllarınca İmamoğlu'nun Elazığ depreminden sonra Erzurum'a kayak yapmaya gitmesine gönderme yaptılar. Kartalkaya'da üç günlük bir kayak tatili yirmi yirmi beş bin lira. Hiç konaklamadan sabah gidip akşam döneceğiniz bir kayak faaliyetinin maliyeti ise bin lira civarında. Burun kıvırdığımız Bulgaristan dahil Avrupalı gençler için kayak sıradan bir faaliyet iken Türkiye'deki gençlerin yüzde doksan dokuzunun kayak yapmayı hayal bile etmesi mümkün değil. İçinde biraz vatan sevgisi olan bir gencin Ekrem İmamoğlu'na kayağa gittin diyeceğine hükümete biz gençler neden kayağa gidemiyoruz demesi gerekir. Aslında A K P'nin amacı özellikle kayak sporunu vurgulayarak İmamoğlu'nu beyaz Türk gibi göstermek. Halbuki ekonomiyi berbat etmeselerdi kayak beyaz Türk değil Türk sporu olabilirdi.